Merhaba arkadaşlar. Bugün Circuit Theory dersinin bir diğer konusu olan operasyonel amplifikatörler ya da kısaca op-amp konusundan bahsedeceğiz. Daha önceki konularda söylediğimiz gibi op-amp'lar aktif devre elemanlarıdır arkadaşlar ve gerilim kontrollü bir gerilim kaynağı gibi davranırlar. Ayrıca akım kontrollü akım kaynaklarının tasarlanmasında da op-amp'ları kullanabiliriz. Op-amp'larla bir sinyali kuvvetlendirebilir, sinyalleri toplayabilir, farkını alabilir, integralini ve türevlerini alabiliriz. Bu matematiksel işlemleri yapabilmesinden dolayı op-amp'lar operasyonel amplifikatörler olarak isimlendirilirler. Ayrıca op-amp'lar sahip olduğu bu özellikler sayesinde analog devre tasarımında da sıkça kullanılırlar. Biz bu bölüm kapsamında genel olarak ideal op-amp'ları ele alacağız. Daha sonra ilerleyen süreçte ideal olmayan op-amp'lardan da bahsedeceğiz. Şimdi girişimizi yaptıktan sonra konumuza başlayalım. Az önce de söylediğim gibi op-amp'larla çeşitli matematiksel işlemleri yapabiliyoruz. Bu matematiksel işlemleri yapabilmek için op-amp uçlarına direnç, kondansatör ve bobin gibi elemanları bağlamamız gerekiyor. Biz bu bölüm içerisinde daha çok op-amp'ı bir devre elemanı gibi görüp uçlarındaki gerilim ve akım hareketlerini inceleyeceğiz. İntegral ve türev alıcı devrelere daha sonraki konularda değineceğiz. Op-amp'lar da diğer elemanlar gibi kullanılacakları yere ve koşullara göre farklı formlarda üretilmektedirler. Ekranda sol tarafta gördüğünüz bu op-amp dip kılıf yapısında üretilmiş bir elemandır. Aynı elemanın sağ tarafta S M D kılıf yapısında üretilen modeli de bulunmaktadır. Bu kılıf yapılarının kendi içerisinde de farklı türleri bulunmaktadır. Burada dip ve S M D hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Dip kılıf yapısı dediğimiz olay, yani bu elemanı P C B yüzeyini sabitlemek için bir delik olması gerekiyor ve bu delikten bacaklarının geçmesi gerekiyor. O şekilde lehimlenerek sabitleniyor. S M D kılıf yapısında ise herhangi bir delik olmasına gerek yok. P C B üzerindeki bir bakır yüzeye bu pedler ya da pinler lehimlenebilmekte arkadaşlar. Bu şekilde eleman P C B üzerine sabitlenebilmekte. Şimdi burada ekranın sol tarafında tipik bir yedi yüz kırk bir opampının pin isimlendirmelerini görmekteyiz. Burada bakarsak birinci ve beşinci uçlar dengeleme uçları arkadaşlar. Bu uçlar, e, şu an için bizim işimize yaramıyor. Bunları kullanmayacağız. Aynı zamanda sekizinci uçta boş. Herhangi bir yere bağlantısı yok. sekizinci ucu da kullanmayacağız. Yani biz iki, üç, dört, altı ve yedi nolu pinleri kullanacağız. iki numaralı pin eviren giriş, üç numaralı pin evirmeyen giriş, dört numaralı pin eksi besleme, altı numaralı pin opampımızın çıkışı, yedi numaralı pin ise artı besleme uçlarını ifade etmekte.
Burada iki numaralı uç şunu ifade ediyor arkadaşlar. iki numaralı pine herhangi bir sinyal girişi olduğunda op-amp'ımızın çıkışından bu sinyali evirip elde ediyoruz. Yani sinyalin polaritesi değişmiş oluyor. üç numaralı uçta ise, yani evirmeyen girişte ise sinyal nasıl giriyorsa çıkışta da aynı formda sinyali elde ediyoruz. Op-amp'ların aktif elemanlar olduğunu daha önceki konularda söylemiştik. Aktif elemanlar olduğundan bir besleme gerilimine ihtiyaç duyarlar. Devrelerin daha basit görünmesi açısından güç kaynakları devre diyagramlarında pek gösterilmese de güç kaynaklarından çekilen akımların denklemleri gerektiği yerlerde dikkate alınmalıdır. Burada sağdaki devre için Kirchhoff'un akım denklemlerini yazacak olursak şöyle olur. I sıfır eşittir I bir artı I iki artı I artı artı I eksi olur arkadaşlar. Yani mantığımız aynı. Devreye giren akımlarla devreden çıkan akımların toplamı birbirine eşit olmalıdır. Burada soldaki şekilde op-amp'ın eşdeğer devre modelini görmekteyiz. Çıkış kısmı R sıfır direnci ile seri bağlı gerilim kontrollü bir gerilim kaynağından oluşmakta. Bağımlı kaynakları anlatırken bu kaynakları entegreleri modellemede kullanacağımızdan bahsetmiştik arkadaşlar. Burada şekle baktığımızda R I direnci giriş ucundaki Thevenin eşdeğer direncini, R sıfır direnci ise çıkış uçlarındaki Thevenin eşdeğer direncine eşit olduğu rahatlıkla görülebiliyor. Giriş fark geriliminin de yüksek potansiyelinden düşük potansiyelini çıkarırsak, yani neydi arkadaşlar? Bizim V birimiz, e, yani ikinci pinimiz eviren uçtu. Burası da üçüncü pinimiz oluyordu. Burası da evirmeyen uç, yani artı oluyordu. O halde V D'yi bulmak için şöyle V D eşittir V iki eksi V bir olduğunu bu şekilde görebiliriz. Burada V bir dediğim gibi eviren uç ile toprak, V iki de evirmeyen uç ile toprak arasındaki gerilimdir. Op-amp iki giriş arasındaki farkı ölçer. Bu farkı A kazancı ile çarpar ve sonuç gerilimini çıkış olarak sağlar. Bu cümlenin matematiksel eşitliğini yazmak istersek de şöyle olur arkadaşlar. V sıfır çıkış gerilimimiz kazanç çarpı V iki eksi V bir olur. Yani girişteki gerilimlerin farkı. Buradaki A açık çevrim kazancı olarak isimlendirilir. Çünkü burada op-amp'ın çıkışından girişine herhangi bir geri besleme hattı bulunmamaktadır. Burada ayrıca şöyle bir ekstra bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bazı sorularda gerilim kazancı desibel cinsinden ifade edilebilir. Böyle bir durumda D B'yi normal kazanca dönüştürmek için şu formülü kullanıyoruz.
A çarpı D B eşittir yirmi logaritma on çarpı A. Bu eşitliği kullanarak arkadaşlar bize desibel cinsinden verilen ifadenin normal kazanç cinsinden ifadesini elde edebiliyoruz. Burada bahsetmek istediğim bir diğer alt başlıkta geri besleme başlığı arkadaşlar. Geri besleme kavramı op-amp devrelerini anlamamız için gerçekten kritik bir başlık. Negatif geri besleme çıkışın op-amp'ın eviren ucuna geri beslendiği durumlarda elde edilir. Burada da görebildiğiniz üzere şuradan çıkıştan yirmi kilo ohmluk direnç üzerinden eviren uca bir bağlantı var arkadaşlar. Bu bağlantıyla çıkıştan girişe doğru bir geri besleme yapıldığı için çıkış geriliminin giriş gerilimine oranı kapalı çevrim kazancı olarak isimlendirilir. Negatif geri beslemenin sonucu olarak da kapalı çevrim kazancının op-amp'ın açık çevrim kazancı A'dan neredeyse bağımsız olduğu görülebilir. Bu nedenle op-amp'lar genellikle devrelerde geri beslemeli olarak kullanılırlar. Op-amp'ların kullanımında bilmemiz gereken diğer bir bilgi ise op-amp'ın çıkış geriliminin V C C besleme geriliminden fazla olamayacağıdır arkadaşlar. Yani çıkış gerilimi kaynak gerilimine bağlıdır ve güç kaynağı gerilimi ile sınırlıdır. Sağdaki grafikten de görebileceğimiz üzere op-amp'ın giriş geriliminin farkı olan V D'ye bağlı olarak op-amp üç farklı modda çalışabilmektedir. Bunlar pozitif satürasyon yani pozitif doyum. Burada V sıfır gerilimi artı V C C'ye eşit olur. Lineer bölge, burada V sıfır çıkış gerilimini kazanç çarpı giriş geriliminin farkına eşit oluyor. Ve bu değerde eksi V C C ile artı V C C aralığında değer alıyor. Yani bunun da matematiksel eşitliği şöyle arkadaşlar. Şu aralıktaki eşitliği yazıyorum. Şöyle belirtelim. Eksi V C C küçüktür V sıfır, o da küçüktür artı V C C. Son olarak da negatif satürasyon yani negatif doyum bölgesi. Burada da çıkış gerilimi V sıfır eksi V C C'ye eşit oluyor arkadaşlar. Yani V D'yi lineer bölge dışına doğru arttırmaya devam edersek op-amp doyuma giriyor. Ve V sıfır çıkış gerilimimiz ya artı V C C'ye ya da eksi V C C'ye eşit oluyor. Biz burada genel olarak op-amp'ın ideal bölgede çalıştığını, yani şu aralıkta çalıştığını kabul edeceğiz ve işlemlerimizi genel olarak bunlara göre yapacağız. Bu videoyu burada tamamlayalım arkadaşlar. Op-amp'lara kısa bir giriş yapmış olduk. Şimdi birkaç soru çözüp daha sonra tekrardan konu anlatımımıza devam edelim.